Evde egzersiz. Sokağa çıkma kısıtlaması boyunca her cumartesi ve pazar saat 11'de Evde Egzersiz programında buluşuyoruz. Aileniz ve çocuklarınızla birlikte katılabilirsiniz.
Artan koronavirüs vakaları nedeniyle ülkemizde yeni kısıtlamalar uygulanmaya başlandı. Buna göre hafta içi pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe akşamları saat 21'den ertesi sabah saat 05'e kadar tüm Türkiye'de sokağa çıkmak yasak olacak. Hafta sonunda ise yasak genişleyerek cuma akşam saat 21'den pazartesi sabah saat 05'e kadar kesintisiz sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Sokağa çıkma yasaklarının uygulandığı cumartesi ve pazar günleri saat 10-17 saatleri arasında bakkal, market, manav ve kuru yemişçilerle fırınlar açık olacak. Belirli saatlerde sokağa çıkmalarına izin verilen 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlar bu süre içerisinde toplu taşıma araçlarını kullanamayacaklar. 65 yaş üstü ve 20 yaş altı kişiler hariç vatandaşlarsa sokağa çıkmanın kısıtlandığı gün ve saatlerde zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak ve araç kullanmamak şartıyla en yakın market, bakkal, manav, kuru yemişçi ya da fırına gidebilecek. Kısıtlama uygulanan gün ve saatlerde 65 yaş üstü vatandaşların temel ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Birimleri tarafından karşılanacak. Ana sınıfı ve anaokullarının faaliyetlerine ara verilecek. Restoranlar ve lokantalar sokağa çıkmanın yasak olduğu cumartesi ve pazar günleri saat 10-20 arası sadece paket servis şeklinde hizmet verecek. Nikahlar ve cenazelerde en fazla 30 kişi bulunabilecek. AVM'lere girişlerde HES kodu zorunlu olacak. AVM'ler ve pazar yerleri için içeri girebilecek kişi sayısı İl Hıfzı Sıha Kurulları tarafından belirlenecek. Kamu kurumlarında mesai saatleri 10-16 arası olacak. İstisna getirilenler dışında bulunan tüm işyerleri saat 20'de kapanacak. Kalabalık cadde ve meydanlara girebilecek kişi sayısını İl Hıfzı Sıha Kurulları belirleyecek. Genelgede belirtilen zorunlu haller dışında şehirler arası seyahat sadece toplu ulaşım araçlarıyla yapılabilecek, özel araçla seyahat izne tabi olacak. Evlerde mevlid, taziye, yılbaşı kutlaması gibi toplu etkinlikler yapılamayacak.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kardiyo antrenmanı yapacağız. İlk hareketimiz jumping jack. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Ellerimiz de yukarıda ve açık. Ellerimiz ve ayaklarımızı aynı anda kapatacağız. Hareketimiz bu şekilde. Hareketimizi 30 saniye boyunca devam ediyoruz. 30 saniye hareketten sonra 1 dakika dinlenme verip tekrar hareketimizi yapıyoruz. Yani 2 set, arada 1 dakika dinlenme veriyoruz. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimizin adı squat jack. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık başlıyoruz. Bacaklarımızı açıp oturup bir elimiz yere değecek. Kalktım, oturdum, tekrar ikinci elim yere değecek. Hareketi hızlı bir şekilde gösteriyorum. Gövdemiz dik olacak oturduğumuzda ve bir sağ el, bir sol el yere değecek. Bu hareketi de ikişer setten 30 saniye yapıyoruz. Set arasında 1 dakika dinlenmemiz var. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizde bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Ellerimiz tam düz bir şekilde, dirseklerimizi hiç kırmadan ayaklarımızı yukarı kaldıracağız ve bacaklarımızı ellerimize değeceğiz. Şu şekilde gösteriyorum. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Hareketimizi 30 saniye boyunca yapıyoruz. 2 set yapacağız ve arada 1 dakika dinlenmemiz var. Şimdi dördüncü hareketimize geçiyoruz. Dördüncü hareketimizde ellerimiz kalçamızın üstünde, topuklarımız ellerimize değecek. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Nefesimizi içeride tutmuyoruz. Bu hareketimizi de 30 saniye 2 set boyunca yapacağız. Şimdi beşinci hareketimize geçiyoruz. Beşinci hareketimizde makasa benzer bir hareket yapacağız. Ellerimiz ve bacaklarımız aynı anda ön ve arka olacak. Nefes al ver. Parmak ucunda zıplamaya özen göster. Bu hareketimizi de 30'lar saniyeden 2 set yapacağız.
Çalışmalarımı yaparken iki tane pet şişe kullanacağım. Bu kişiden kişiye değişebilir. Bunları büyütebilirsiniz. Ben şu an küçük boyutla yapıyorum. Dirseklerim vücuduma yapışık. Kollarımı yukarı doğru kaldırıyorum ve indiriyorum.
İkinci hareketimde şişeleri düz tutuyorum. Aynı şekilde kollar yapışık. 1, 2, 3, 4, 5. Her hareketi 15 tekrar yapıyoruz. Üçüncü hareketime geçiyorum. Sandalye veya koltuğa oturuyoruz. Bir şey kullanarak yapacağım. Dirseğimi dizime yapıştırıyorum. Kolumu yukarı kaldırıyorum. 1, 2, 3. Bu hareketle yine 15 tekrar yapıyorum. Arka kol kaslarıma geçiyorum. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Biraz çömeliyorum. Sırtım düz. Kollarımı geriye doğru itiyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 15 tekrar yapıyorum. Her hareketten sonra 30 saniye dinlenme molam var. Bunu kullanıyorum. Bunu kullanırken bol bol nefesleniyorum. Diğer hareketim, minderime yatıyorum. Vücudum düz, kaldırabilirim. Kollar yukarıda. Şişeleri kulağıma doğru indiriyorum ve tekrar kaldırıyorum. Dirseklerimi oynatmamaya özen gösteriyorum. Tekrar 15 tekrar yapıyorum. Üçüncü ve son arka kol hareketimiz. Pet şişeyi elime alıyorum. Yukarı kaldırdım. Diğer kolumla kolumu destekliyorum. Yukarıdan enseme doğru indiriyorum. Tekrar indiriyorum. Bu hareketle arka kol kaslarımız çalışacak. Sağ kol 15 tekrar, sol kol aynı şekilde 15 tekrar olacak şekilde egzersizimizi tamamlıyoruz. Omuz kaslarımızı çalıştıracak egzersizler yapacağız. İlk hareketimiz, ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Şişeleri düz tutuyorum. Yana doğru açış yapıyorum. Düz. Kollarım yana doğru açılıyor. 1. Kaldırırken nefes veriyorum. 2, 3. Yukarıda çok kısa bir duruyorum ve tekrar yavaş yavaş aşağı iniyorum. Bu hareketi 15 tekrar yapıyoruz. İkinci hareketimiz, şişeleri birbirine yakınlaştırıyorum. Birbirine bakıyor. Öne doğru 1, 2, 3. Yukarıda çok kısa duruyor. Tekrar aşağı indiriyorum. Çok yukarı kaldırmıyorum. Göğüs hizamda bekletip indiriyorum. 15 sağ kol, 15 sol kol olmak üzere yapıyoruz. Üçüncü hareketime geçiyorum. Üçüncü hareketimde herhangi bir yere oturuyorum. Koltuk, sehpa. Kollarım yukarıda başlıyorum. Aşağı indiriyorum. Tekrar. Yukarıda birleştirmiyorum, değdirmemeye çalışıyorum. İndirdim ve kalktım. Bu hareketi de 15 tekrar yapıyoruz. Son hareketimizi yapıyoruz. İlk yaptığım iki hareketi birleştiriyorum şu an. Öne kaldırıyorum. Yana doğru açıyorum. Tekrar aşağı indiriyorum. Öne kaldırdım. Yana doğru açıyorum. Kollarımı tam açık şekilde bekletiyorum. Ve indirdim. Bu şekilde 15 tekrar yapıp antrenmanımızı tamamlıyoruz. Bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sporla kalın.
Evde egzersiz. Sokağa çıkma kısıtlaması boyunca her cumartesi ve pazar saat 11'de evde egzersiz programında buluşuyoruz. Aileniz ve çocuklarınızla birlikte katılabilirsiniz.
Artan koronavirüs vakaları nedeniyle ülkemizde yeni kısıtlamalar uygulanmaya başlandı. Buna göre hafta içi pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe akşamları saat 21'den ertesi sabah saat 05'e kadar tüm Türkiye'de sokağa çıkmak yasak olacak. Hafta sonunda ise yasak genişleyerek cuma akşam saat 21'den pazartesi sabah saat 05'e kadar kesintisiz sokağa çıkma yasağı uygulanacak.
Sokağa çıkma yasaklarının uygulandığı cumartesi ve pazar günleri saat 10-17 saatleri arasında bakkal, market, manav ve kuru yemişçilerle fırınlar açık olacak. Belirli saatlerde sokağa çıkmalarına izin verilen 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlar bu süre içerisinde toplu taşıma araçlarını kullanamayacaklar. 65 yaş üstü ve 20 yaş altı kişiler hariç vatandaşlarsa sokağa çıkmanın kısıtlandığı gün ve saatlerde zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak ve araç kullanmamak şartıyla en yakın market, bakkal, manav, kuru yemişçi ya da fırına gidebilecek. Kısıtlama uygulanan gün ve saatlerde 65 yaş üstü vatandaşların temel ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Birimleri tarafından karşılanacak. Ana sınıfı ve anaokullarının faaliyetlerine ara verilecek. Restoranlar ve lokantalar sokağa çıkmanın yasak olduğu cumartesi ve pazar günleri saat 10-20 arası sadece paket servis şeklinde hizmet verecek. Nikahlar ve cenazelerde en fazla 30 kişi bulunabilecek. AVM'lere girişlerde HES kodu zorunlu olacak. AVM'ler ve pazar yerleri için içeri girebilecek kişi sayısı İl Hıfzı Sıha Kurulları tarafından belirlenecek. Kamu kurumlarında mesai saatleri 10-16 arası olacak. İstisna getirilenler dışında bulunan tüm işyerleri saat 20'de kapanacak. Kalabalık cadde ve meydanlara girebilecek kişi sayısını İl Hıfzı Sıha Kurulları belirleyecek. Genelgede belirtilen zorunlu haller dışında şehirler arası seyahat sadece toplu ulaşım araçlarıyla yapılabilecek, özel araçla seyahat izne tabi olacak. Evlerde mevlid, taziye, yılbaşı kutlaması gibi toplu etkinlikler yapılamayacak.